Ben bin dokuz yüz kırk üç Uşak doğumluyum. Askeri hemşire olarak İstanbul Kızılay Hemşirelik Okulu'ndan mezun oldum. Ve ilk tayinim Samsun Askeri Hastanesi'ydi. Görevimin başındayken ikinci harekatın başlamadan iki gün önce gece saat üçte bize on iki saat içinde Silifke'ye iltica edeceksiniz diye emir geldi. Biz kendi imkanlarımızla Silifke'ye kadar gittik. Orada Sıhhiye taburuyla birleştik ve vapurla Kıbrıs'a geçtik. Seyyar hastaneydik biz. Hastanemizi açtıktan sonra ikinci harekat başladı. Size şu kadarını söyleyeyim. Ben Kıbrıs'tan döndükten sonra bir ay evimin bütün ışıklarını yaktım. Gecemiz gündüzümüz yoktu. Ama şu var, şu an bile böyle bir görev bana verilse seve seve giderim vatanım için. Gençlere bir defa vatan sevgisini aşılamak lazım. Ben öyle görüyorum. Vatanı için her türlü fedakarlığa katlanması lazım. Ben e, Kıbrıs'a gittiğim zaman benim oğlum beş yaşındaydı. Biz o zaman çekirdek bir aileydik. Kızım daha sonra dünyaya geldi, Kıbrıs'tan döndükten sonra. E, oğluma ben şöyle dedim. Oğlum, herkesin annesine nasip olmayan bir göreve gidiyorum. Sen bunu hiçbir zaman unutma. Ama ben gelirken sana hediyeler getireceğim dedim. Ve çocuk çok sevindi. Çocuk beş yaşında. Döndüğüm zaman bana ilk sorduğu şey, anne hani hediye nerede? Dedim ki ay oğlum özür dilerim, ben unutmuşum. Nasıl diyeyim çocuğa, çocuğum oradan ben sana nasıl hediye getirseydim diye. İşte bazı anıları unutamıyorsun.